Şu anda Birol abiyle beraber kırmızı takımın bulunduğu kampa baskın yapmaya gidiyoruz.
Bulacağız onları.
Sessiz.
Sessiz.
Birol abi neredesin?
Turan, bu taraflar temiz. Burada değiller.
Tamam.
Başka yere bak.
Arkadaşlar sanırım kaybolduk. Birol abi ne düşünüyorsun?
Herhalde kaybolduk.
Abi hiç yol yok hiç.
Mahvolduk.
Orman içinde kaybolduk arkadaşlar.
Turan, var mı bir şeyler?
Birol abi. Abi kaybolduk galiba. Buralar.
Burası ne? Issız bir plaja çıktık. Adanın arkasına mı çıktık? Ne yaptık biz?
Vallahi kaybolduk.
Ateş mi yaksak?
Abi burada bekleyeceğiz artık. Arkadaşlar maalesef kampa baskın denememiz başarısız Bulamadık ama çok şükür kaybolmadık.
Başarısızlıkla sonuçlandı. Evet.
Plaj bulduk.
Bulduk ve kurtulduk.
Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize Çok çok selamlar.
Herkese selamlar.